Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle resimlerimi gösteriyorum. Başlayalım. Bir bu. Güzel olmuş mu diyecektim, kopmuş sayfa bu arada. Bir kopmuş. İki bu. Güzel mi arkadaşlar? Üç bu. Evet. Üçü çok merak ettiyseniz böyle. Bu biraz düzgün olmadı ama idare eder. Evet, bu da var. Bu da dört. Güzel mi? Bunu çok çok özenerek çizdim, olmuş mu? Siz kaç veriyorsunuz arkadaşlar? Bu şirinleri çizmeye çalıştım. Burada pasta çizmeye çalıştım. Burada bir tane televizyon var. Bunu da pek emek verdim ama şurasını yanlış çizdim. Maalesef. Şu şekilde bunu da çizdim. Bu güzel olmuş mu? Bu şekil. Bu da böyle. Bu şekil. Bu da çok güzel oldu bence. Bence bu da çok güzel oldu. En güzelleri de bunlardan biri, biliyor musunuz? Baksanıza ne kadar özenerek çizmişim. Evet, buna benim puanım buna on. En son e, puanlama yapacağım. Bence bu da çok güzel olmuş. Bu var. Bence bu da güzel. Ve bu var. Bu iki falan ya. Bir de bu var. Çanak on sekiz Mart Çanakkale zaferiniz bu arada kutlu olsun. Şimdi o zaman başa dönelim ve şey yapalım. İlk de bunlar vardı. O zaman şu şekil yapacağız. Ee, benim buna e, on üzerinden puanım dokuz. Bu dokuz. Ee, bu bu e, dokuz. Ay sekiz bu. Bu yedi. E, bu altı yok. Bu altı. E, bu yedi. Bu arada arkadaşlar siz de yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. E, bu dokuz. Bu sekiz. Biraz şey yapmışım. Hadi bu da dokuz. altı. Hatta yedi yedi. E, buna dokuz. Buna tabii ki de on arkadaşlar. Bunun için çok uğraştım, belli zaten. Uğraşıldı.
Ve bu da on. Bu on. Ee, dokuz. on. iki. on. Sizin yorumlarınızı da bekliyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.